7000 sayfalık iddianame hazırlıyor. Bu da önemli bir itiraz noktası. Ne diyorsunuz?
Vallahi ben <clears throat> ne polisim ne de bu şeyleri yürüten savcıyım. Dolayısıyla var mı yok mu, hayır yok da diyemem, var da demem. Fakat ben şuna işaret etmek istiyorum. Varla yoğu ayırabilmek için total suçlar yaratmamak lazım. Size 3 tane madde okuyorum Türk Ceza Yasası'ndan. Bunlar durduğu sürece bu konu tartışılamaz. Birincisi, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleyen kişi. Üye değil ama onun adına suç işlediği iddia ediliyor. Örgüt içindeki hiyerarşik yapıya dahil olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardım eden, örgütün veya amacının propagandasını yapan. Şimdi Büşra Ersanlı örneğin bütün bu kategorilere giriyor. Neyle? Sadece savunduğu düşüncelerle bu kategoriye sokulursunuz. Eylemle düşünceyi ayırmadığınız zaman, net bir şekilde ayırmadığınız zaman onun içinde o mu var, öbürünün içinde o mu var, bu açığa çıkmaz. Bütün Türkiye'deki demokrasi mücadelesi, düşünce özgürlüğü için verilen mücadele tamamıyla bu eksende yürümüştür. Şimdi geriye döndük. Sayın Başbakan 90'lara dönmüyoruz, içiniz rahat olsun diyor. Hangi 90'lar? 70'lere 60'lara döndük. Daha eskilere dönüyoruz. Bu mücadele böyle yürütülmez. Siyaseti, Kürt siyasetini tasfiye değildir deniyor. Kaç tane belediye başkanı içinde, kaç tane seçilmiş adamı içeride, örgüt insanları içeri alınıyorlar. AK Parti'nin örgütüne bu kadar binlerce bir tutuklama yapsınlar, o parti ayakta kalabiliyor mu bakalım? Böyle bir siyaset yapılamaz, böyle bir anayasa hazırlanamaz ve Kürt sorunu çözülemez. Ben bir şey sormak istiyorum. Açılım, demokratik açılım veya Kürt sorunu konusundaki açılım bize kurulan bir tuzak mıydı? Ben şimdi bunu düşünüyorum. Bu açılım sayesinde Kürt sorunu bütün boyutlarıyla konuşulmaya başladı. Şimdi bu kapsamda ele alınınca bütün söylenen sözler, bütün savunulan görüşler kriminalize edilmeye başlandı. Ve hepimiz kendimizi tehdit altında hissetmeye başlayacağız. Bu ciddi bir gelişme. Onun BDP'nin içinde KCK'li var mı vesaire, bunu net görmek istiyorsanız ilk önce düşünceyi serbest bırakacaksınız. Yasal partiyi rahat ettireceksiniz ki bu açığa çıksın. Demokratik açılım devam etmesi lazım. AK Parti'nin tekrar 1995'teki politikasına geri dönmesi lazım. Kürtlerin desteğini almak istiyorsa. Bu şekilde muhalifleri bile karşısına alır. Bu şekilde hiçbir sorun çözülemez. Benim endişem budur.
1995 dediniz, onu düzeltelim. 2005 demek istediniz herhalde, değil mi? AK Parti'nin 2005'e dönmesi lazım.
Evet, pardon, özür dilerim.
Evet.
2005, evet, özür dilerim.
O bir yanlış algıya söz.
Evet, özür dilerim,
Şimdi hemen ben Ümit Koca
Evet, doğru.